Gözden arar bazen onu. Arkanı döndüğünde onu göremeyeceğini sanarsın. Beynin oyun oynar sana. Göremeyeceğini bilir ama inanırsın. Çok geçmeden ellerin düşür. Hep el düştüğünde o aklına gelir. Ve mesajı verir kafanda. Demişsindir elbet ona. Üşüyorum sevgilim diye. O da demiştir elbet sana Ben olsam ıstırdım seni sevgilim diye Derin bir of çekersin ama nafile Of Of Geceleri uyumazsın bazen Çünkü gece karanlık değildir aslında Tüm gerçekler aydınlatır Saf ve temiz bir şekilde Koyunca kafanı yastığa Aklına gelir sen istesen de istemesen de Düşünürsün saatlerce Gözlerin tavana dikilmiştir Boşlukta gibi hissedersin o an Keşke onun el uzası da o boşluktan Tutsam ve kurtulsan diye ümit edersin Ama nafile Sonra anlarsın imkansız olduğunu Dolar gözlerin Kafanı gömersin yasta, Başlarsın ağlamaya Kimse duymasın diye siz, Sizce çıkıra çıkıra İçim unutmak istersin onu Ama alkol Daha çok hatırlatır onu sana Sonra başlarsın bağırmaya Niye lan Niye ben diye Oysa bilmezsin senin gibi milyonlarca olduğunu Hep hatayı ararsın sen ayrılmış olsan bile onu suçlarsın. Eğer kendini suçlarsan önüne kadar gider yolun. O yüzden devamlı onu suçlarsın. Ne kadar küfür edersen et ona. Ne kadar nefret edersen et ondan. Duyduğun adını ve hissettiğinde kokusunu kalbin cız eder. Sevmiştim dersin. Ama gururlusun ya. Takmıyormuş gibi yaparsın. Onu gördüğün an o başka bir yere bakarken Birkaç saniye bile olsa, dönüp ona bakarsın. Sonra, o görmesin diye kaçırırsın gözlerini. Her dinlediğin şarkı, onu hatırlatır sana. O senin söyleyemediğin şarkındır aslında. Her gün onunla uyuyup, onunla uyanırsın. O senin gecen ve gündüzündür aslında. Aynaya baktığında, kendini değil doğru görürsün. O senin aynaya baktığında, göremediğin gerçek yüzündür aslında. Artık sen Sen değil o kokuyorsundur Ne kadar inkar etsen de Kokusu kalmıştır vücudunda Sonra başkalarını sokmaya çalışsın hayatına Sırf unutmak için Ama ona benzemeyen herkes Sana daha çok hatırlatır Sırf onun gibi kokmadığı Onun gibi bakmadığı için ayrılırsın Ve sonra bir banktasın Ellerin saçların arasında kafan bakarken yere birkaç damla göz yaşa Ağlarsın. ağlama kare değil ama tutamazsın kendini. Sonra bakarsın bir sana, bir de soruna. Göremeyince onu bir titreme gelir işte. Ve bir soru belirir Hem kafanda hem de kalbinde. ucu Ben şimdi ne yapacağım? Söylesene aç. Ben şimdi ne yapacağım? Kanserin bile tedavisi varken onun yokluğunun neden tedavisi yok? Söylesene be, söylesene. Yüreğine sağlık